Haplar lazım. O ateşleyen, roketleyen haplar. Nerede acaba haplar? Muhtarım nereye koydun hapları? Üstünde falan deme dokunamam. Vallahi öleyim. Bismillah.
Salim! Neredesin aşkım? Hadi gel artık, bekletme beni.
Aşkım geliyorum, çok az kaldı.
Şansa bak, ayağıma geldi.
Cebine koydu bir şişe inşallah. Ecim. Ha, buldum ha. Bu niye iki tane lan? Bu ne lan? İki tane. Allah canını almasın, ne o ya? Şşş, ay Salim. Hah. Vallahi buldum şişeyi ya. Niye gelmiyor lan? Lan bu esniyor. Lan bayağı Allah cezanı versin. Yaşı gibi tövbe yarabbim. Nerede hap ya? Şöyle. Garantiye alalım biz. İki yapalım şunu. Boğan geldi Salime. <laughs>
Aşkım, yalnız kapıyı kapatır mısın?
Tam kapatayım. Yeter artık Salime. Kocanım ya ben senin.
<laughs> Ay Salim, biz leş gibi kokuyoruz ya. Ben bir gideyim duş alayım.
İyisin ya.
Yalnız biraz uzun sürebilir. Sen de bu sırada ortamı ısıt, böyle sıcacık olsun, tamam mı?
Aslında önemli değildi ya koku moku da neyse.
Olsun, ben hemen geliyorum sana.
Hadi bekle, ben ısıtacağım burayı. Güzel güzel yıkan ha, tamam.